İşte bu makine yaş değiştirme deneyleri için yapılmış.
Yaş mı değiştiriyor? Hemen çalıştıralım.
Hayır Sonic, henüz hazır değil.
Denemezsek öğrenemeyiz.
Sonic dur.
Çok geç, bastım bile.
Aa, parlıyor.
Işıklar, gözlerim.
Sonic, sen küçüldün.
G.
Hayır, Sonic bir bebek oldu.
D D.
Sakin ol küçük dostum, halledeceğim.
<laughs> Şimdi tam zamanı.
Eggman mı? Nereden çıktın sen?
BebekSonic artık benim olacak.
Buna asla izin vermem.
B.
Robotlar, yakala şunu.
Sonic, hazır ol.
P P.
Olamaz, nasıl bu kadar hızlı?
Bu imkansız. Bebek ama süper hızlı.
İşte benim dostum.
Room.
Tüm robotlar yere serildi.
Makineyi tamir etmeliyim.
U.
Biraz daha sabret Sonic.
Bu bebek başa bela çıktı.
Neredeyse bitti.
He he.
Makine çalışıyor.
Hayır, çok geç kalıyorum.
Sonic şimdi normale dönecek.
G P.
Şimdi ışık başlıyor. Hazır ol Sonic.
Vay canına, eski halime döndüm.
Hoş geldin Sonic.
Bir daha düğmeye basmam. Belki de basarım, belli mi olur?